Vallahi Nurten Hanımcığım, ben gelinimin dersini vermesini bilirim. Eğer bu hareketlerine devam ederse zaten yakın zamanda ben onun yatışını yaparım.
<laughs> Vallahi bence de yatır.
Siz hiç merak etmeyin. Neye aa?
Yatır yatır.
Vallahi herkes geline çeki düzen verecek.
Kız.
2 2 daha 4.
Bence de ver.
Bakın siz benim her zaman için iyi tarafımı gördünüz. Gerçekten iyiyim, iyi niyetliyim. Ama beni delirtmeyin hiçbiriniz.
Biz delirtmiyoruz.
Gerçekten yeter ya.
Senin gelinin delirtiyor.
Ay siz de delirtiyorsunuz. Pardon. Dün ben senin gelinini savunuyorum, senin gelinini savunuyorum. Bu hanımcağız kendi geline iki çift kelime bile konuşamıyor. Siz neyini taktınız bana? Ben anlamadım.
Senin
Pardon.
Sen gelinine ne söyleyebildin?
gelininin yaptığı hakareti.
Ben her şeyi söylerim gelinime.
Ne söyleyebildin?
Ay Güldenurcuğum dur ben bir şu cama kadar gideyim geleyim.
Aman git hemen yetiştir aman.
Ay yetiştiririm sana ne.
Aman koş.
Nur. Kaynanan senin yatışını yapacakmış.
Aa, benim yatışımı yapacak.
Kadın sonunda dişlerini gösterdi sana.
Aa, iyi yapmış, çok iyi yapmış.
Son noktayı koydu, anla yani.
Bravo. Aynen.
Tamam mı?
Psikolojiyle ilgili eğitimi olan ben.
Saldırıya geçme bir daha.
Psikolojiyle ilgili bilgisi olan ben.
Gelinlerimizle de uğraşma.
Benim yatışımı veren de siz mi?
Kaynanandan yiyebilirsiniz birbirinizi.
Gerçekten bilgisizlik çığır açmış sizde.
Yiyebilirsiniz ama bizi rahat bırak lütfen.
Hadi tamam.
İstemiyoruz.
Tamam, ben de istemiyorum.
Ay.
Aynen. Hakaret sayıyorum sizinle muhatap olmayı kendime.
Anlamıştır.
Hayır.
İstemem yan cebime koy demiştir.
Yetiştirdiğinde mutlu mu oldun yani be?
Ya git seni kurtarıyorum be.
Senin kadar benim ağzım dilim yok mu bunu onun yüzüne söyleyecek?
Yükünü hafiflettim be. Seni yok ki onun karşısında titriyorsun, donuyorsun.
Öyle mi?
İki tane kaynana donuyor.
Öyle mi?
Biri İlknur, biri sen.
Sen beni herhalde çok hafife aldın Reyhancığım.
Titriyorsunuz. Aldım valla. Niye almayayım?
Bence alma.
Sandalyeni fırlatıyor, ses yok.
Bence o riske girme.
Ben o var ya şurada şu stüdyoyu terk ederdim.
Ben niye terk ediyormuşum canım?
Tek başına yaşa derdim. O da gelip benden özür dileyip elimi öpene kadar.
Sen de bence biraz haddini bil artık.
Ben gayet haddimi biliyorum. Ben ne yapıyorum?
Ben gelinimin terbiyesini de dersini de vermesini bilirim.
Sana kaynanalığı öğretiyorum.
Sana soracak değilim, senden ders alacak da değilim.
Al ne olur.
Beni delirtme.